Dejeneratif skolyoz 10 dereceden fazla bir eğriliğimiz var ve bir dejenerasyon olması gerekiyor. Bu çocukluk çağında görülen bir şey değil. Yani bu erişkin çağda gözüken, özellikle de yaşlanma döneminde gözüküyor. Yavaş yavaş omurgaların arasındaki diskler dejenere olmaya başlıyor. Bu disklerin dejenere olmasıyla birlikte arkadaki faset eklemler yıpranıyor, onlar da dejenere oluyorlar ve omurga bir tarafa doğru kaymaya başlıyor. Yani normalde omurgamızın arasında şöyle bir yastıkçık var. Bu dejenere oldukça sağa sola kaymaya başlıyor ve buna bağlı olarak da eğrilik oluşuyor bu kayma sebebiyle. Bu ileri yaş hastalarda gözüken bir şey. Yani 30 yaşındaki bir kişide böyle bir şey görme ihtimalimiz çok çok az. Ama ileri yaşlarda bunlar maalesef meydana gelebiliyor. Herkeste değil ama bazı kişilerde meydana geliyor. Belirtileri nedir? Belirtileri aslında orijinal skolyoz gibi. Fakat dejeneratif süreç olduğu için buradaki problem sadece skolyozdaki gibi eğrilik değil. Disklerin dejenerasyonu sonucunda bunlar bir ağrı kaynağı olabiliyor. Belinize ağrı yapabiliyor, bacağınıza ağrı yapabiliyor. Bu eğriliğe bağlı sinirler sıkıştığı için tüm bacak boyunca bir uyuşukluk, ağrı, karıncalanma, keçelenme bu gibi bulguları da olabilir. Bunun için ayrıca da değerlendirme yaptırmak lazım. Yani eğer dejeneratif skolyozunuz varsa bir hekimle görüşüp bununla ilgili tüm değerlendirmeleri yapılması lazım. Çünkü beraberinde omurilik kanal daralması olur. Beraberinde faset eklemlerde kistler oluşabilir. Bunlar sinirlere basabilir. Buna bağlı ağrılar, buna bağlı kısmi felçler bile meydana gelebilir. Dejeneratif skolyozda kitabi bilgi olarak 30 derecenin üzerindeyse bunlar ilerler. Bunlara mutlaka ameliyat etmek gerektiği söylenir. Fakat bu her gördüğümüz 30 derece skolyozu dejeneratif var diye ameliyat edeceğimiz anlamına gelmiyor. Aslında hastanın şikayetlerine göre hareket etmekte fayda var. Yani dejeneratif skolyoza bağlı ağrısı var. Biz bu ağrıyı algolojik metotlarla işte omurgaya bir faset eklemlere iğne yaparak ya da epidural steroid enjeksiyonu yaparak çözebiliyor isek bu durumda yapacağımız şey semptomatik tedavi. Yani hastanın şikayetini ortadan kaldırmaya çalışmamız gerekiyor. Skolyozu düzelttik ve tüm şikayetler ortadan kalkacak diye bir kural yok. Mutlaka mutlaka hastayı çok iyi analiz edip ona göre tedavi planı oluşturmak faydalı olur. Dejeneratif skolyoz ameliyatında diğer skolyoz ameliyatlarında olduğu gibi yapılması gereken şey yine aynı aslında. Vidalar koyuyoruz, omurgayı düzeltiyoruz ama böyle bırakmıyoruz. Füzyon çünkü yaşlı hastalarda olduğu için füzyon elde etmek çok zor oluyor. Bunun için ek girişimler yapmak gerekiyor. Nedir bunlar derseniz, omurganın ön tarafındaki diskleri çıkartıp yerlerine biz küçük küçük kafesler yerleştiriyoruz. Bunların için kemik doldurup böylece iki omur Arasında bir kafes olunca bu bölge arkadan da vidalarla destekleyince daha sağlam oluyor ve kaynama ihtimali artıyor. Bunu yapmadığınız takdirde, ön tarafa kafes koymadığınız takdirde kaynama oranları daha düşük. Sadece arkaya vida koyarsanız bu vidalar burası hareket ettiği için eninde sonunda hareket edip yorulup kırılıyorlar. Ya da kemikler yaşlı hasta olduğu için osteoporoza bağlı, kemik erimesine bağlı bu vidalar gevşeyip kemiğin içinde hasar yaratıyorlar. Bu da daha büyük işlere yol açabiliyor.